Merhabalar, travma döngüsü nasıl hesaplandığını anlatmak istiyorum. Hastanıza teşhis koyulan yaşınızı belirleyeceksiniz. Daha sonra bu yaştan tam bir yıl önce yaşamış olduğunuz bizim son damla travması dediğimiz travmayı bulacaksınız. Teşhis koyulan yaşı veya son damla travmasını yaşadığınız yaşı ikiye böleceksiniz. Burada da bir travma var, bunu bulacaksınız. Bu şekilde yaş bulduğunuz yaşları ikiye böle böle proje amaç dönemine kadar geleceksiniz. Proje amaç döneminde yaşanılanların çoğu anneden çocuğa aktarıldığı için burada bulacağınız en küçük yaş veya aya kadar travmalar belirlenecek. Burada dikkat etmeniz gereken şey buradaki travmalar çocuğun, yani sizin değil, e, annenin travmaları olacaktır. Bu travmaları da belirleyeceksiniz ve bunları da dönüştüreceksiniz. Buradaki en küçük yaşı bulduktan sonra bu sefer şimdiki yaşınıza kadar ekleye ekleye geleceksiniz. Her bulduğunuz yaştaki travmalar belirlenecek. Bütün bu travmaları kapsayan e, kabul çalışması, affetme çalışması, e, E F T yöntemiyle duygu boşaltma gibi e, şifa çalışmaları yapılacak ve bütün hepsini kapsayan, bütün travmaların içinde olduğu bir fısıltı hazırlayarak yirmi bir gün boyunca kendinize telkinde bulunacaksınız ve travma döngüsüyle hastalığınızın şifalanması için e, elinizden geleni yapmış olacaksınız. Şifaya bir adım atmış olacaksınız. Şifa olsun.